Soruyorlar, hocam sağ dizimin ağrıyor, nasıl geçecek? Ben mi söyleyeceğim? Tamam, söyleyeyim. Sağ dizinizin ağrısını geçirmek için apartman boşluğuna İsmet diye bağıracağız. Geçmezse ertesi gün bir hekime danışalım. Soruyorlar, hocam et yemeden nasıl et tadı alacağız? Hemen size cevap vereyim. İki adet yumurtaya yarım et bulyon atacağız ve etmiş gibi yiyeceğiz. Alın size az bütçeyle çok nefaset. Kadın programına çıkan da diyor, gazetede köşe yazan da diyor. Her sabah bir adet kayısı. Kayısıyı ne yapıyorsun sen? Kayısıyı sadece yemeyin. Yemeden önce de biraz yalayın.
ولعلمك أنا مش هموت عليك.
Soruyor, etek tıraşını nasıl yapayım? Etek giy. Nasıl yaparsan yap ya. Gençler soruyor, el ile istimna boyu kısaltır mı? Kısaltmaz, rahat olun. Ne diyorsun sen? Kör eder, kör.
يا رب تدوم أيامنا سوا.
Hocam diyor, ben diyor oyunda diyor, barbar karakter, savaşçı, onu diyor elli altıncı level'a kadar çektim. Diyor ama bu karakterin üzerinde bıçak durmuyor. Bunun diyor, neden diyor bunun iki kılıç taşıyacağım? İki kılıç taşıyamıyorum hocam diyor. Ne yapayım diyor. Karaktere tıkla. Onun inventorisi var üzerinde. O açılacak orada. Kılıç ne kadar yer tutar? Üç kare yer tutar. Bir kılıcı at, öbür kılıcı yerden al. Nefasetle oyununa devam et.
يا حبيبي.
Hanımlar diyor ki, damacanayla su alıyoruz. Tamam diyor, onun emme basma tulumbası var orada. Hokur hokur biz bunu basıyoruz, içiyoruz. Bitene kadar. Ama diyor, ne zaman ki diyor onun suyu az, az kalıyor altında, biz diyor onu alamıyoruz. Basıyoruz, cokur cokur bir ses çıkartıyor. E diyor, e, damacanayı da ters çeviriyorum ve bu sefer onun içindeki o tulumbanın borusu yukarıda kalıyor, gene su gelmiyor. Yahu onun çıkar, o çıkıyor ondan. O emme basma tulumbayı al. Onu bardağa güzelce boşalt şeyi. Damacanayı. Sonra bardaktan nefasetle içiniz.